Arkadaşlar başladık mı?
Evet abla.
Yeni bir e, YouTube günlüğünden herkese merhaba. Bugünü beklediğinizi biliyorum. Bu bizim otuz altıncı falan video çekişimiz. Birinde saçımızı beğenmedik, birinde görüntü kalitesini, birinde bilmem ne falan derken en baştan başlıyoruz. Konuyu da değiştirdik. Bugün e, benim minik kuşumla, minik kız kardeşim, benim konuğum kanalıma. E, onunla birbirimizi ne kadar tanıyoruz challenge yapacağız. Şimdi karşınızda Hatice Karataş. Konuğumuz. <laughs> Geride sinirlendim. Çile misin sen?
Yüzdür çekiyoruz, yüzdür çileyim ben böyle yapmaktan artık yoruldum.
<laughs> Evet, her çektiğimizde böyle çıkıyor ama senin fikrin zor çıkmak, ben seni çıkarmıyorum.
Bok yediğini söyledim, affedersin.
Şimdi bu şarkıyla giriş yapmamdaki amaç çakmak çakmak gözlerim ve Hatice'nin benim gözlerimi kıskanması.
Vermişim. İkiden vurdu kalbim, olamam uyanır ben bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar kameranın arkasında tabii ki de Umut Usta, Umut Usta'mız var. Umut bize soruları soracak, biz de o soruları cevaplayacağız.
Ümit.
Şey diyordu ya, Be Bektaş, Beşir abi miydi neydi o?
Reşit.
Reşit abi.
Reşit.
Umut'a sürekli Ümitcan Ali. <laughs> Ümitcan, Umut sürekli ağlıyor, benim adım Umut.
Ümit Ali.
Ümit Ali, Ümit Ali, Ümit Ali. O kadar konuşmuşum.
Bir de çok hızlı konuşuyordu, kimse anlamıyordu asla.
Benim gibi. <laughs> Tıpkı benim gibi.
Daha da hızlısı.
Ben normalde Türkçeyi çok doğru kullanırım. Diksiyonum çok düzgündür ama heyecanlandığımda böyle hemen bir şeyleri anlatayım, bitsin, unutmayayım dediğim anlarda çok hızlı konuşuyorum. Tıpkı şu an olduğu gibi. O kadar hızlı konuşuyorum ki unuturum ama bazen unutuyorum ne konuşacağımı, o yüzden.
Evet. Oha, çok konuşun boş konuşanlardan.
Neyse arkadaşlar. Ah.
Oh.
Saçını bozdum kız, dur videoyu kapanmasın kurban olayım. Neyse güzelsin. Şimdi Umut soruları sormaya başladı. Saçımızı da aynı yaptık bugün çünkü minik tontiş kız kardeşleriz.
Çünkü beni kıskanıyor.
En çok sevdiği yemek.
Gelsin.
Geldi mi soru?
Benim mi?
Hayır, sen Hatice ablamınkini bileceksin.
Çok basit Hatice'ninki, aşırı basit.
Oğlum pardon. Onunkini yazdım. Ablamın sevdiği bütün yemekler burada hassas içerik resmen. İğrenç yemeklerdir. Tövbe haşa. Allah günah yazma.
Sen Allah'ın yarattığı nur nimetlere nasıl iğrenç dersin?
Şu mübarek günde.
Bu ne lan? Biri banyoya girdi.
Bir yıldı.
Ee, bir şarkı açıyorum. Bu şarkı benden. O kendini biliyor.
Benim bildiğim bir şey söyle eşkedi.
O kendini biliyor.
Ha tamam tamam.
Ablacığım gösterin kağıtları.
O kendini biliyor.
Üç. O kendini bilmez. Sen kendini biliyorsun.
Biliyor. Hadi bir, iki.
Üç. Ben önden o geriden sayıyor.
Hatice abla en çok sevdiğin yemek ne?
Makarna.
Doğru. Emine abla senin?
Kebap, koyun ve türevleri.
<laughs> Mumbar dolması.
Bilemedin Hatice abla.
Ya mumbar dolması <laughs> değil benim en sevdiğim.
<laughs>
Onu seviyorum ama en top değil. Top değil ya.
Yalan söylüyor. Bir önceki videoda şöyle söylememişti.
Bir sıfır öndesin Emine abla.
Gerizekalı, bir önceki videoda sorularımız farklıydı.
<laughs> Hadi anlamadınız siz.
İkinci soru gelsin mi?
Gelsin. Bir sıfır önde.
<clears throat> Bir dakika gençlik. En çok sevdiği kardeşim.
Hatice'ninki çok basit de.
<laughs> Sen değilsin, onu net biliyorsun.
Benimkini. <laughs> Umut, Bebitom. Üzme kendini sakın, tamam mı?
Hayır. Bu bir oyun.
Hayır. Bu şarkım sana dinle.
Dinle. Açalım mı?
Üç, iki, bir.
Evet. İki, bir. Emine abla en çok hangi kardeşini seviyorsun?
Sen.
Hatice abla sen?
Umut. Ben de Mehmet'i.
Evet.
Doğru.
Çünkü zaten iki kardeşim var benden küçük olan.
Üzülme sakın, tamam mı?
Bir Umut, bir Mehmet.
Yok.
Ablamı seçenekler arasında koymuyorum.
<laughs> Niye bence sen beni de seviyorsun da kendi içinde bunu kanıtlayamıyorsun?
Ablam
Şu kahverengiyi versene, bu gitti ya. Hazırım ben.
Mavi daha iyi.
Seninle alevlerde. Alev miydi lan o? Ateşte.
bilmiyorum.
Karantina bittiğinde nereye gitmek istersiniz ilk?
Yazalım.
Yanmışım sönmüşüm ellerinden.
Sönmüşüm ellerinden. Yazıyorum.
Bitmişim tükenmişim gözlerinden. Müpte... Ay pardon, soru yazacağım. Neydi lan senin?
Dört saniye.
Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben.
Yazdım.
Seninle alevlerde.
Gösterin.
Hatta ben detay yazdım. Bunu bilirsem iki puan falan almam lazım yani.
Detay mı yazdın? Ne detayı lan?
Evet. Üç, iki, bir.
Aşkım.
Emine abla ilk karantina bittiğinde nereye gitmek istiyorsun?
Kuaför.
Hatice abla sen?
Ben de arkadaşlarımla herhangi bir yer yani.
Dışarısı yazdım.
Yani dışarısı da çok saçma bir cevap olmuş gerçekten.
Ama çok saçma.
Ama yani Hatice'nin nereye gitmesini bilmiyorum.
Herkes dışarıya çıkıyor zaten. Bilemedin, hayır. Bilemedin.
<laughs>
Hiç şöyle yapma.
Bilemedim. Bilemediysen bilemedin kardeşim.
Ya ama tamam, arkadaşlarıyla buluşmak da dışarı.
Saymam. Ben maniküre kadar yazdım buraya çünkü.
Oha oha, ama sürekli evin içine bunu söylüyorum. Bilmezsen ayıp ya.
Günlük hayatta en sinir olduğu hareket.
<laughs> Hatice'nin mi?
Evet.
Dur.
Birden fazla aslında da bakalım. Besti yazmaya çalışıyorum.
Bu şarkı dünyanın en iyi şarkı listesine girebilir şu an. Başkası sana yazsa tabii ki de onu yazdığını kabul etmeyeceksin, tamam mı? Burada ben dururken.
üç saniye.
Evet yazdım.
Gösterin bana.
Gösterdim.
Emine abla sen?
Ne aşkım?
Yani gün içinde en sinir olduğun hareket.
Aşkım. <laughs> Ne? Benim mi?
Evet.
Bu gerizekalı benim kıyafetlerimi giyiyor. Bak daha bugün yaşadık. Yıkamıyor. Yıkamadan mesela giyip çıkarıp benim dolabıma atıyor. Ya çamaşır makinesini niye icat etmişler ya?
Ay pardon.
Bilemedin Hatice abla.
<laughs> Geğirdi.
Hayır ya.
Şok şok şok.
Oldum.
Geğirdi.
Oldu salak.
Alıyor, dolabıma atıyor. Tiksiniyorum ya. Nefret ediyorum. Bütün dolabıma koku sarıyor ya.
Ya vücudum cennet bahçesi. <laughs> Gül kokulu yani.
<laughs> Tabii tabii ter kokusu yani.
Emine abla,
Cehenneme gitsen almazlar.
senin en nefret ettiğin ne Hatice abla?
Şaka yaparken abartıyor. Bazen beni yanlış anlaması istemiyorum yani. Salak salak konuşmuş şurada.
Hatice'nin, Hatice sen söyle. Haticik.
Benim en nefret ettiğim hareket ağız şapurdatılması.
Arkadaşlar az önce ufak bir hata dolayısıyla video kendini attı. Tabii benim güzelliğime dayanamadı.
Neme?
Tam Hatice şey demiş, orada kaldı.
En sinir olduğum hareket ağız şapırdatması.
Ağız şapırdatmak.
Evet.
Hatice'nin kesinlikle en sinir olduğu şey birinin onun yatağında uyuyakalması. Umut her gece Hatice'nin yatağına gider. Orada uyuyakalır ve bu cani, bu hayvan gider Umut'u zorla uyandırır. Gecenin o saatinde yatağına gönderir. Ben bebek, seni en çok ben seviyorum bu evde.
İkiniz de bilemedi.
Ben seni uyandırmıyorum hiç.
Evet, Emine ablam bana değer veriyor.
<laughs> Umut'un umurunda olmayışı.
<laughs> Aynen. Onu arada bir bizi sallasam mı acaba? Niye Hatice benimkini bildi gerizekalı?
Hayır.
Uyandırmak.
Ha, o önceki soru muydu? Aynen tamam.
Hayır ama uyandırmak değil, kıyafetlerini giyiyorsun dedi.
Ama oydu, yalan söylüyorsun ben, ben kazanmayayım diye.
Ben daha söylemedim ki, seninkini söyledik.
Hayır, seninkini
Daha
Ya dedin ya yatağında uyuyordun artık gidip Umut'u
de söyledim.
Tamam seni söyledik, benimkini söylemedik ki.
uyandırıyor.
Hayır abla sen...
Uyandırmak dedim ben.
Ha aynen, uyandırılmaktan nefret ederim.
Ama sen dedin ki benim en çok sevdiğim şey bu kıyafetlerimi giyiyor.
Evet kıyafetler tap uyandırılmak iki. Ben o...
Kaybettim.
Ha?
Kayıp mı ettim?
Evet, kaybettim.
Kaybettin. Tapı bilemedin. Ben on iki saat uyumadan uykumu alamam. Bunu bu evde herkes bilir. Babam bilir. Hatta babam diyor ki yeter şişmedin mi? Gerçekten en nefret ettiğim cümle, her sabah kapıları yumruklayarak uyandırıyor babam beni.
Ay bir kez Umut. Çocuk gelmiş altına yapacak. Ablam uyuyor içeride. Kış uykusuna yatmış her zamanki gibi.
Ne zaman oldu kız?
Kapıyı açmamış.
Okuldu.
<laughs> Çocuk altına yapmış kapıda sonra kapıyı açınca da daha kızıyor.
Yarım saat açmadı.
Niye altına yaptın salak diye.
<laughs> Hiç hatırlamıyorum.
Peki nereye yapacaktı?
Ama yapmışımdır. Ben bir gün üniversitede şey sınavına gireceğiz, İngilizce sınavına ve vizelerimiz bizim yakın doğuda etkisiz, herkes bilir, yüzde sıfır.
Yaptı.
Sadece İngilizce edebiyat, bu işte seçmeli derslerimiz yüzde kırk etkili. Düşük aldığın zaman finalden de ne kadar yüksek alırsan al ortalaman acayip düşüyor. Bir tek bunların vizesi önemli. O kadar uykum var ki Ömer bu videoyu izliyorsa kesin izler de. Ya beni elli sekiz defa aramışlar Ömer, Sergen. Allah'ım arıyorlar arıyorlar, ben uyanmıyorum. Açtım telefonu, ya sınava gelmeyeceğim dedim. Çünkü uyku baldan tatlı. <laughs> Hani baldır baldan derler ama ben canımı malımı feda ederim yani.
Tabii canım.
Sınava gitmedim. Yo gittim.
Babam, babam öldüğünü zannedip yurdu zorla kapıyı kırın dediği zamanlar oldu yani.
Evet. Evet. Bir kere babam yurt odasında öldüm falan ama onda yurttan kaçmıştım. Şimdi bu videoyu babam izliyorsa o farklı bir olay. Oraları hiç girmiyorum, onu daha sonra anlatacağım.
Toparlan baba. Bırakma.
Toparlan kendini, bırakma baba. Okulu bitirdim. <clears throat> Neyse geçelim.
Aşkım. Sıradaki soruyu sor be hadi.
Sorun gelmeyin.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz.
Sen
Arkadaşlar tam yeni soruya geçerken telefonda ufak bir hata yaptı Umut.
bir benimsin.
O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki soru gelsin.
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım.
En sevdiği spor dalı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Spor. Spor ne?
Tipo.
<laughs>
<laughs> Kürt olduğunu belli etmemeli.
Spor.
Şimdi Sayın Roberto Temo diyorsun ki yanayım yanayım ateşlerde yanayım. Allah daha bizi nasıl bir koru ateşlere alsın.
Babutsa diyor onu. Babutsa diyor, yalan söyleme.
Babutsa mı diyor? Tamam, espri yapacaktım ama içine sıçtın şu an.
<laughs> Doğru söyleyecektim bana ne kardeşim.
Kollarına sarayım. Sen iste yeter ki senin kulun köpeğin olayım.
Sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım.
Soruyu unut.
<laughs> Hadi.
Sen bana bir gel, ben senin köpeğin olurum falan diyormuş.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bunları söylüyoruz. Yanlış anlamayın. Bu söylediğimin hepsi Hatice ile bizim aramızdaki aşırı aşırı komik güldüğümüz şifreler.
Yalan.
Söyle gelsin.
En sevdiği spor dalı.
Yalan. Spor.
Aa, <laughs> spora yazıyorum.
<laughs> İşte anneannem şu an karşımda oturuyor sanki ya. Ben seninkini biliyorum.
Yaktın sen beni.
Aşırı kolay ama bu soru.
Benim bazı arkadaşlarım biliyor anneannem nasıl konuşuyor. Bu arada aşırı eğleniyorlar. Sürekli ara falan diyorlar <laughs> yanındayken. Çünkü konuşup kimse anlamıyor bizden başka.
Sarayım, sarayım kolları. Hadi üç, iki, bir.
Kaldırın. Hatice abla, en sevdiğin spor dalının?
Basketbol.
Emine abla senin?
Takımlarda da oynadım. Onu bilmem imkansız. Yüzme.
E, lisanslı bir basketbolcuyum yani.
İkiniz de bildiniz, doğru.
O da lisanslı bir yüzücü.
Sen nereden biliyorsun ya?
Babam bizim dördümüzü yüzme kursuna yazdırmıştı. Umut biraz geç oldu bizden sonra. Abim, ablam, Mehmet, ben. Babam her yere bizi beraber, o kadar utanıyordu ki birbirimizden nefret ediyorduk. Sinemaya dört kişi, yüzmeye gidiyoruz dört kişi.
Ben utanmıyordum. Sen utanıyordun.
Nefret ediyordu abim bizden. Ağlıyordu, sinemaya gittiğimizde ağlıyordu.
Abim. Çünkü bütün sorumluluğu abime veriyordu babam. Abim bizimle uğraşıyordu, biz dövüşüyorduk, abim bizi ayırıyordu falan.
Bir de babam abime küçükken zorla kumaş pantolon, kumaş ceket, gözlük.
Evet. Hiç girme oralara, abim izlerse ağlar bu videoyu.
Yeni soru
Yolla gelsin.
Sıradaki şarkımız ne?
gelsin mi? En çok gitmek istediği ülke.
Bu şarkı benden sana gelsin. Aşkım. Benim mi Hatice'nin mi?
Hatice'nin.
Hatice'nin gitmek istediği ülke yok ki. Gitti çünkü hepsine.
Hayır.
Var mı?
<laughs>
<laughs> Mal mısın ama ne yapıyorsun ya?
Dünyada bir sürü ülke var yani.
Hayır, benim bildiğim ülke sayılı bir elin on parmağını geçmez.
Var. <laughs> Ülke e, Trabzon.
<laughs> Onlara da gittiysen <laughs> Trabzon, şey geçen videoda Umut demiş ya en çok gitmek istediğin ülke Trabzon.
Ben ablamın <laughs>
<laughs> O çok iyiydi. Bir şey diyeceğim. Sen hepsine gittin, gitmek istediğin var mı gerçekten?
hepsine gitmedim. Benim gitmek istediğim, en gitmek istediğim bir tane ülke var.
Ama söylemeyeceksin, tahmin edecek.
Orası çok iyi eğitim veren bir ülkeydi.
Amerika.
Bir tane arkadaşım var. Çok seviyorum. Zehra! Canım! Aklıma sen soktun, gidemedim. Orayı yaz şimdi oraya. <laughs> Ne oldu?
üç saniyeniz var yazmak için.
Çığlık atıyorsun arkada, babam öteşin gelip ikimizin ağzına sıçacak.
Babam çok naif bir insan.
Ama
Benim yalan söyleyeyim.
bir şey söyleyeyim mi?
Konuşamadım.
Senin gitmek istediğin ülke gerçekten var mı o kadar git?
Bir tane var. Bir tane çok istediğim vardı.
O gittiklerinin dışında.
Var.
Ya imkansız ya.
Ben seninkini yazıyorum.
Benim şöyle karı fotoğrafı çizim.
Emine abla iki saniyem var bu arada.
Ha tamam. Sallıyorum. Ama bence sen buraya da gittin bilmiyorum.
Kaldırın.
Şakşuka.
Hatice abla en çok nereye gitmek istiyorsun?
Kanada.
Emine abla İspanya yazmışsın. E, sen nereye çok gitmek istiyorsun?
Moskova.
Sen de bilememişsin.
Allah kahretmesin yine alır. Ben Moskova ile Makedonya'yı karıştırdım ama benziyor.
Ya ben Moskova'ya gitmek istediğim bunu izleyenler bile biliyor ya.
İspanya'da ben ne yapacağım peki?
Aralık ayında gidecektim. Stajımın yüzünden gidemediğimi herkes biliyor ya. Gidecektik Berfin'le.
Yeni soru.
Kısmet.
Yeni soru gelsin mi?
Benim kadar mı tanımıyorsun gerçekten? Hadi ben bilmemem çok normal.
Zaten bir şey diyeceğim. Gördüğü bir ülke var. Türkiye'den başka yere gitmemiş ki. Ben böyle bir hayal kurduğunu hiç görmedim seni yani.
Kıbrıs'a da gittim.
Kıbrıs pardon.
Ya öyle deme ama ben Kıbrıs'ta okuduğum için gidemedim.
Dört yıl Kıbrıs'ın köyünde süründü de gerçi Kıbrıs kendisi bir köy.
Hayır, ben çok seviyorum orayı hala.
Kıbrıs'tan nefret ediyorum bu arada. Sıradaki soru.
En çok en çok sevdiği çizgi film.
Kimin?
Hatice ablamın.
Şey babamın.
<laughs> Aa, şarkı arıyorum şu an. Ya yeter ya, başımız ağrıdı. Hadi şey taklidini yapsana.
Ya bir gelir misin lütfen aşkım?
<laughs>
İbrahim Tatlıses'in klibinde diyor ya Hülya Avşar'a.
Ne diyor?
Ya bir gelir misin lütfen?
<laughs> Aşkım.
<laughs>
Bir de şey diyor, şu şarkıyı değiştir.
Bu şarkı çok iyi, bak dayanamıyorum ya.
Bu şarkı çok iyi.
Ben yazdım.
Ne yani, soru neydi?
Bu şarkı bağımlılık yapar.
En çok sevdiği çizgi film.
Hatice'nin mi?
Yok benim.
<laughs> Seninkini yapayım mı? Bam bam bam.
Bu arada annem bizden nefret ediyor. Eğlenceli olduğumuza falan bakmayın.
<laughs> Evet, biz tüm gün evde böyle deli gibi gülüyoruz, espri yapıyoruz. Anne diyor ki bu evde insan yaşıyor musun? Şu an videonun arkasında Umut dans ediyor.
Nefret ediyor bizden.
Böyle böyle falan yapıyor.
Gerçekten yarın arkada Umut twerk yapacak.
Göbek hoplatıyor.
Evet kaldırın.
Umut cevap vermedi soruya.
En çok sevdiğin çizgi film nedir Hatice ablam?
Wings.
Bilemedim. <laughs>
Hayır, Hello Kitty.
<laughs> Hayır, Wings.
Senin Emine ablacığım?
Gerizekalı. Ama Umut'un, Hatice'nin Hello Kitty çantası bile vardı.
Evet vardı, ben hatırlıyorum. Hatta okula hep ben bırakıyordum.
<laughs> Benden on yıl sonra daha çocuk beni okula
Çantan ağır olduğu için.
Ne?
bırakıyordu.
Sen mi bırakıyordun?
Emine abla senin en çok sevdiğin çizgi filmler?
Utanıyorum bunu söylerken Sünger Bob.
Aa pardon.
Şaka yapıyorsun.
Sünger Bob, ben doğru bildim.
Çünkü bunun bende çantası bile vardı. Küçükken aşırı seviyordum. Tom ve Jerry'yi de seviyordum ama Sünger Bob'un bendeki yeri çok farklı. Bilen bilir.
Aynen. Bam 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 bam.
Kim kazandığını söyleyeyim mi?
Soru bitti mi?
Evet bu kadarcık.
Bir tane daha vardı.
Hayır. Onu iptal ettik.
Peki sormak istediğin bonus bir soru var mı bana?
Aynen. Hadi sana bonus.
Siz söyleyin bunu.
Şey diyormuş, kaç kilo oldum bilin.
Hmm, bir dakika.
Önce Benjamin.
En çok sevdiği araba.
Hayır o değil.
Hadi bu da. Yani biraz şey oldu da anlık düşünemedim çünkü.
Araba ne?
En çok sevdiği araba.
Markaya hiç girmeyelim ya. Ya arabada olsa girmeyelim.
Ya
Tamam girmeyelim.
Başka soruya geçelim.
Ban yemeyelim sonra.
Yo, bam yemeyiz de. Ne bileyim.
Bam ne?
ban değil o ban.
<laughs> Bam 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 bam.
Bam mı? Bam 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 deyince aklım orada
Anlıyor musun? Bilmiyorum.
Tamam ne yazalım?
kaldı. Bu ne ya?
En çok sevdiği sanatçı.
Hatice'nin mi?
Evet. En çok sevdiği sanatçı.
Türk mü yabancı mı?
Fark etmez.
Türk mü yabancı mı?
Senin sevdiğin yabancı. Sen yabancıları tanıyor musun ki?
Engel çıktı yoluma, Diyarbakır yoluma, yoluma gitti zoruma.
<laughs> Umut, Umut ne olur gel burada dans et. Takipçilerim seni görsün.
Karpuz koydum koynuma, engel çıktı yoluma.
L. L. L.
Kız çok mu gitti zoruna?
Hay hay. Hay hay ne be? <laughs>
<laughs> Kabe'nin ilave.
Dört saniyeniz kaldı bu arada.
Dört saniye mi?
Sanatçı mı Hatice'nin yazıyorum.
Evet.
İsmimi biraz kibar söyle lütfen.
Hatice.
Ben de ablamın sevdiği sanatçıyı yazıyorum. Bir tane var aslında biliyorum. Çok türkü tarzda dinliyor kendisi. Yazalım şuraya bakalım.
Ben klasik müzikte bir tane var.
Onu yazmam.
Arabeskte bir tane var.
Arabe ananı. <laughs> Arabesk mi be?
<laughs> Pop'ta bir tane var. Her tür aşırı her tür müzik dinlerim ben, aşırı severim. Ya yoğun duyguları aşırı yoğun yaşayan bir insan olduğum için Koç burcu.
Ama biz genel olarak diyoruz. En çok hangisi?
Gele gele.
Şu her şeyi de burcuna bağlıyor. Üf, her şeyi burcuna bağlıyor.
Ben her şeyi burcuma bağlamıyorum.
Nefret ediyorum.
İnsanlar beni burcuma bağlıyor.
Yazdım ben.
Gösterin bana. Hatice abla en çok sevdiğin sanatçı kim?
üç, iki, bir. Ya ben onu bilemedim aslında şimdi.
Kim?
Ama yani şey falan diyebilirim. Hani Ezel yani şimdilik.
Bakacağız.
İsmail Y K ne ya? İsmail. Emine abla senin en çok sevdiğin sanatçı?
Hatice'nin en sevdiği sanatçı.
İsmail Y K mı yazdın?
Benim evet.
Senin en çok sevdiğin sanatçı.
<laughs> Peki İsmail Y K'nın bunun haberi var mı?
<laughs> Şey yazacak bir şey bulamadım. Benim bu şarkı bayağı iyi ya. Gel benim şans meleğim.
Ne? Tamam.
Benim en çok sevdiğim sanatçıların tapı Yıldız Tilbe.
Yes be!
O kadınla bir gün sabaha kadar oturup ne kafa yaşıyorsa aynı kafayı yaşayıp aynı şeyleri içip su kahve falan deyip deli gibi sohbet etmek istiyorum ve bunu aşırı istiyorum.
<laughs> Ama kafamız nasıl güzel.
Ya ölmeden önce yapmak istediğim tek Yıldız abla bul beni ne olursun evine davet et bir gün.
Kimin kazandığını söyleyeyim mi? Emine abla üç tane bildin, Hatice abla beş tane bildin. Cezamız acı biberdi. Acı biberi getiriyorum.
Hayır öyle bir cezamız yoktu da ben.
Ceza var.
Ceza var.
Hayır ya.
Her şeyin bir bedeli var bu hayatta.
<laughs> Hayır.
Bir, bir çay kaşığı acı
Bedel ödenecek.
Peki ben yeterince bedel ödemiyor muyum bu hayatta?
biber.
Getir.
Bir çay kaşığı.
Ya hayır ceza yok ya.
Hayır olmaz.
Saçımı sağa sola savuruyorsun, ben baka baka doyamıyorum.
Ben acı biber yiyemem zaten lan, orucuz, oruç tutacağım ben, yarın midem falan rahatsız olur.
Umut o biber değil kahve.
O zaman arkadaşlar birazcık şunu yesin bakın.
Ne ki onun hepsini yerim.
Ay sen parmaklarından görünmedik falan.
Kahve. Birazcık kahve.
Şans meleğim nerelerdeydin?
Aa, aa kahve kahve.
Tam zamanında geldin.
Zaten içiyorsun.
Süper süper.
Bu bana ödül.
<laughs> Yalan söyleme.
Yemin ederim.
Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna
Ay gülme dişlerin kahverengi o. Biraz insan kibar öğürür ya. Ne peki? Su içsene bacım.
Kamerayı oynatma.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Nasıl yani?
Bu kadar.
Her şey bu kadar mı?
Şimdi evet.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bunu çiğ yutmak iğrenç. Nescafe oldu.
Abla inşallah demezsin kusacağım diye. Rezil edersin.
Kusacağım. <laughs>
Abartıyorsun.
Ay şu an abarttım da, yalan söylüyorum da.
Evet. Tam bir goril.
Ama <laughs> ağzında iğrenç bir tat var. Şey Kerimcan geldi aklıma. Şey yumurta pişiriyor ya arkadaşı. <laughs> Yapıyor ya, o çok aşırı iyi.
Salak şey.
Şimdi arkadaşlar bizi buraya kadar sabredip izlediğiniz için ben öncelikle sizi ayakta alkışlıyorum.
Ben de. Bu alkışı hak ettiniz.
Ben de
Daha sonra videomuza like atmayı, değil mi?
abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı, videonun altına yorum yazmayı, bizi beğenmeyi, tıklamayı, tık değil mi?
Allah'ım ya.
Bizi
evet,
Evet.
üç dört kere mesela böyle video bitsin bir daha açın. Kaydırın bir daha izleyin. İzlemeyin, niye düşürüyor.
arkadaşlarınızla paylaşın.
İşsizsiniz.
Hem siz işsizsiniz, hem biz işsiziz, hem de tıklanmamız artsın. Ben işsizim.
Bu arada bir sonraki videoda çok manyak fikirlerim var. Onları uygulayabiliriz.
Ne gibi?
Sana şarkı söyletmek gibi.
Jenga.
<laughs> Mesela o güzel sesinle.
Ah, kimse izlemez ki o zaman.
Bir dakika, kapanışı ablam bir şarkı yapmasını istiyorum. Bir şarkı söyler misin? Senin bir söylediğin bir şarkı var çok güzel.
Hangisi?
Ablacığım o suyu ben içmiştim.
Dalga Dalga. Bu şarkı ablamdan bana geliyor.
Senin ağzına kurban olurum ben.
Dalga Dalga'yı söyle.
Dalga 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 dalgalanır
Hatice ablacığım sen de söyle, sen de çok.
Dalgalanıyor.
ya. Öyle miydi kız?
Dalgalanıyor. Denizin dibinde açacağım. <laughs>
<laughs> O neydi kız? Kız Hatice taklidi.
Canım.
<laughs> Korona var, korona. O zaman ne yapalım? Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Umut arkadan sürekli finish finish hareketler, saçma sapan hareketler yapıyor. Ben biraz daha sohbet etmek isterdim oysa ki sizinle.
Ben de.
Başka videoda. Çok uzun oldu dakikamız çünkü arkadaşlar da izlemez.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum, hesaplayacağım montaj yaparken.
Montaj dediğini biliyor musunuz? Bir tane şey indirmiş bir şey. Videoları parçalar halinde çekiyoruz ve onları tıklıyor, birleştiriyor arkadaşlar. Montaj asla asla bilmiyoruz.
Bu kadar.
İstediğinizde yapmadın mı?
Zaten montaj bilsek bu videolar bu kadar uzun olmaz aşkım.
E bu arada şey, bir sonraki videoda eğer yani yüz like gelirse bir sonraki videoda ufak bir hediyem olacak sizlere.
Hemen.
Şey dermişim, iPhone on bir Pro Max.
Çekiliş mi yapacağız? <laughs>
Beğenin, belli olmaz.
Hayır, beklentiyi arttırıyorsun. Ne hediyen olabilir ki?
Sürpriz.
El emeği bir şeyler diyelim. O zaman yaparım belki.
Yalan söyleme. Ne yapacağım?
Ne bileyim, kek pasta yapar veririm size.
Yaparsınız, biz de burada yeriz arkadaşlar.
Nasıl yersin?
Zaten işte hepsi benim arkadaşlarım, izleyenlerim. Yaparsın, ben de götürürüm.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar bir sonraki videoya yüz like gelirse Umut'la birlikte şarkı söyleyeceğiz. Umut twerk yapacak.
Evet, twerk yapacağım.
Yemin et lan, yapacak
Yemin
Peki
mı?
ederim.
dünya buna hazır mı?
Ben de buna erkek sözü veriyorum. yüz like
<laughs> Erkek söz.
Erkek.
gelsin.
<laughs> Erkek dediğin twerk'ünü yapar geçer köşesine oturur, tamam
Erkek dedim, twerk'ünü yapar, tamam mı? <laughs>
Ve bir de yanında kaşarlı tost yapıyoruz.
mı?
Oh my god.
Oo, kaşarlı toz ne alaka anlamadım ama raga raga.
Hiç anlamadım ben de şu an.
<laughs> Tamam o zaman videonun sonu.
Canım! Like at.
Canım like. Hadi görüşürüz.
Bu videoyu beşinci çekişimiz.
Evden çıkmayın arkadaşlar. Allah için evde kalın. Bu alemin akıllısı siz değilsiniz. Biz de geri zekalı değiliz bu kadar evde oturuyorsak. Dışarıda hayat varsa biz dışarı çıkalım. Hayat eve sığıyor. Eve sığdırdık. Kamu spotu da yapalım.
Allah sığmıyor.
Çünkü RTÜK bilmem ne genel müdürlüğü başkanı gereğince doksan saniye olması gerekiyormuş. doksan saniye oldu mu konuşuyorum hala.
Kamu spotu mu?
Yok, bir buçuk dakika oldu.
Kamu spotu yapıyorum. Tamam. Evde kalın. Evde kal. Bitti.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
See you later.
Sizi seviyorum.
Seviyorum.